Merhaba arkadaşlar. E, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sabah kahvesiyle sizlerle muhabbet ediyoruz. E, şimdi ben son on gündür falan video bir türlü çekemedim. Onu da söyleyeyim. E, çünkü böyle ay şunu mu yapsam, bunu mükemmelliyetçilik geldi içime. Şunu mu yapsam, yok ya oradan bir şey. Bunu mu yapsam, yok. Hiçbir fikrimi beğenmiyorum, tamam mı? Şunu yapsam hiçbir fikrimi beğenmedikçe ve kendimi şeyin altına soktukça, böyle bu sorumluluğun altına soktukça fark ettim ki hiçbir şey çekemiyorum. Hiçbir video çekemiyorum yani. Dedim madem öyle sabahleyin alacağım kahvemi, pijamamla içimden geldiği gibi hiç düşünmeden başlayacağım dedim. Bak o ne zaman böyle dediysem o zaman açıldı. Yani bu, bu işlerde arkadaşlar e, ilham gelmesini beklemeyeceksin. Bir yerden girsen, yani ne yapman gerekiyorsa proje mi başlayacaksın? Başla ufak bir yerden. Devamı geliyor yani. İlk başta sadece o record kayıt tuşuna basmakta zorlandım ben. Yani kamerayı açıp kayıt tuşuna basana kadar çok zorlandım. Ama bastıktan sonra kayıt tuşuna devamı geliyor. Yani bu her şeyde böyle. Mesela ben arkadaşlar çok başka örnek vereceğim. O on beş yirmi senedir internette ben yazmam lazım, İngilizce yazılar yazmam lazım diye kendi kendime paraladım. Ta iki binli yıllardan beri yazmam lazım, yazmam lazım. iki binli yıllardan beri ben bunu yapmaya çalıştım, çalıştım, çalıştım. Bir türlü beceremedim. Çünkü mükemmel bir yazı yazayım, mükemmel bir blog yazayım, mükemmel bir kitlelere hitap edeyim falan diye böyle büyük hedeflerim de var. O büyük hedeflere ulaşamıyorum da. Yazdığım yazıların kalitesini de beğenmiyorum. Çok kötü yazıyorum yani. Dolayısıyla varmak istediğim yer Everest Dağı. Ama ben daha dağa tırmanmak için adım bile atmamışım. Kendi yazdıklarıma bakıyorum. Ay diyorum rezalet, bunlarla hiçbir yere varamazsın. Böyle bu şekilde arkadaşlar erteleye erteleye on altı sene falan erteledim ben bunu. Yani e, belki yirmi seneye yakın erteledim. Sonra yıl işte iki bin yirmi, iki bin yirmide pandemi sırasında dedim ki ya ömrün geldi gidiyor yani. Ömrün bitiyor. Ne yapacaksan yapman lazım. Sınırlı süren var şu dünyada. Misafiriz hepimiz bu dünyada. Geldik gidiyoruz yani. O, ve ben pandemide ölebilirdim yani. E, dolayısıyla geride bıraktığım eserlere baktım. Hiç beğenmedim geride bıraktığım eserleri. Sadece akademik eserler. E, ve o beni tatmin etmedi açıkçası. Dolayısıyla ben dedim ne olursa olsun Medium'da ufak ufak yazmaya başlayayım. Medium'da her gün yazmaya başladım. E, hakikaten de her gün e, zinciri kırmadan yarım saat bile olsa oturup Medium'da yazmaya başladım arkadaşlar. Ve arada böyle zinciri kırdığım oldu, arada yazamadığım oldu, tıkandığım oldu ama ekseriyetle her gün yazmaya çalıştım. Ve her gün basmaya çalıştım. E, ve dolayısıyla pandemiden bu yana işte bu dört senede, dört seneye yakın oldu yani.
E, bin beş yüz yazıyı geçtim şu anda. bin beş yüzden fazla yazı yazdım arkadaşlar. Bu nasıl oldu? Her gün ufak ufak yazacağım demekle oldu. Yani ve, e, şunu da söyledim. Kaliteli olmasına gerek yok. Good enough is good enough. Yani iyi, olduğu kadar olsun kardeşim. Olduğu kadar olsun. E, böyle milyonlara ulaşmak da istemiyorum. Ke-, ve yazı yazarken önceliğim kendimi tatmin edeyim. Yani kendi meraklarımın peşinden gideyim. Yani öyle bir yazı yazayım ki bana faydası olsun. Ben okumak isteyeceğim yazıyı yazayım. Ben okusam nasıl bir şey okumak isterdim? Bunu yazmaya çalışayım. Ve kısıtlarımın içerisinde, yani benim kısıtım ne? Mesela bir saatim var. Bir saatte ne kadar yazabilirsem o kadar yazayım. Ve bir saatte yazabileceğim en kötü yazıyı yazayım. Hiç önemli değil yani. Kaliteyi bir kenara bıraktım. Bir saatim var. Bir saatte e, bu publish tuşuna, yayın, yayınlama tuşuna basmam lazım. Yani shipping çok önemli bu devirde. Yani öyle arkadaşlar, ay ideal şunu yapayım diyorsun, yıllar geçiyor hala yapamıyorsun. Bak bu çok önemli. Benim kafamda öyle projeler var ki mesela on yıldır yapacağım diyorum, yapmıyorum. Yapmadığım için, uygulamadığım için, basmadığım için hiçbir yere varmıyor onlar. Ve sonra heyecanı da kayboluyor. Ve onlar gö- gömülüyor, mezara gömülüyor o projeler. Halbuki ufacık başlasaydım ve bunu e, paylaşsaydım, anında paylaşsam, anında bassam, shipping diyoruz buna. Yani anında e, gönder yani, okuyucuya gönder ya da işte izleyiciye gönder, neyse. Bu yayınla yani, bir an önce yayınlaman gerekiyor. E, hazır olmasa da, hazır hissetmesen de bir yerden başlaman gerekiyor ve olduğu kadar demen gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar ben bin beş yüz yazıyı bitirdim Medium'da. Bu yazıların hiçbirisi böyle viral olmadı, çok başarılı olmadı. Önemli değil yani. Ben çok şey öğrendim mi? Kesinlikle çok şey öğrendim. Bu yolculuktan çok şey çıkardım mı? Kesinlikle. Meraklarımın peşinden gittim mi? Gittim. Buradan bir sürü dersler, derslerime malzemeler çıkardım mı? Çıkardım. Öğrencilerime örnek oldum mu? Oldum. E, YouTube videoları çıkardım mı? Bu, çıkardım. Bir kısmını YouTube videosu yaptım bunları. Yani e, bu bin beş yüz makale benim hayatımı değiştirdi. Artık kendimi yazar olarak görüyorum. Ya İngilizce yazabiliyorum ya. Yani bu bence çok önemli bir bakış açısı değiş-, değişimine yol açtı ve ufak bir business gibi oldu. Yani bu bir e, Medium'da benim bir tezgahım var. İçinde küçük bir bakkal dükkanı gibi düşünün. bin beş yüz tane de makale var. Beğenenler bu bakkal dükkanından alıyorlar bu makaleleri. E, okumak demek satın almak demek aslında. Okudukça onlar üç beş kuruş bize de kalıyor. Yani esnaf gibi düşüneceksin artık bu devirde. E, küçük esnaf gibi ben içerik pazarında kendi içeriğime bir yerde e, tezgahımı açayım arkadaşım yani. Tez, tezgahınızı açın yani. Tezgahın önünü kapatmayın. Yani, e, açın tezgahları, basın. Ne e, basmak istiyorsanız, video mu yapmak istiyorsun? Yap yani. Yazı mı yazmak istiyorsun? Yaz. Koy kenara. E, bas. E, mükemmel olmasına gerek yok. Olduğu kadarıyla bas yani.
Okuyan, faydasını gören muhakkak birileri olacaktır yani. Ben mesela bu kanalda bin yüz tane video yaptım, unuttum sonra. Ama bunlar izlenmeye devam ediyor. Birileri buluyor videoları yani. Ee, ve bu çok güzel bir şey. Ben artık düşünmeyeceğim bir daha bu bin yüz videoyu. Ben unuttum onları yani. Ee, önüme bakıyorum. Ben bundan sonra ne yapacağıma bakıyorum yani. Ama sonuçta çok güzel bir arşiv oldu. Kişisel arşivim oldu yani. Son dört senemi hiç olmadığı kadar detaylı kaydetmiş oldum. Hem defterlerimi, hem videolarımı, hem de e, Medium'daki yazdıklarıma bakarsanız benim çok detaylı bir kişisel arşivim. Karalamalarımı bile kaydetmeye çalışıyorum. Yani. E, çok detaylı bir kişisel arşivim oluştu son dört senede. Bunu ben bütün ömrümde yapsaydım, yani yirmili yaşlarımdan itibaren yapsaydım, son otuz senede şu anda dünya çapında bilinir bir insan olurdum belki de yani. Çünkü erken başlamak gerekiyor bu yolculuklara. Ben çok geç kaldım. Olsun. Bir yerden başlamanız lazım arkadaşlar. Yani böyle çok ideal olsun diye düşünmeyin. Başlayın. Devamı geliyor. Ka- gözü kara bir cesaretle atılın. Olduğu kadar deyin. Hemen başlayın şimdi yani. Medium'da mı yazacaksın? YouTube mu açacaksın? TikTok mu açacaksın? Instagram'ı mı aç? Bir marka mı üreteceksin? Bir girişim mi başlatacaksın? Başlat arkadaşım. Kaybedeceğin hiçbir şey yok yani. En kötü kimse okumaz, izlemez, satın almaz. Buradan da dersler çıkarırsın, daha iyisini yaparsın. Ve bu bir süreç. Ya bu seneler alıyor bazen. Bazen aylar alıyor. Ama bir yerlere varıyor, muhakkak varıyor. Ben bakın Medium'da çok böyle kötü yazmama rağmen binlerce dolar kazandım ya. Binlerce dolar. Ve ben uyudukça para kazanıyorum. Geceleyin uyuyorum mesela. Uyurken Medium makalelerim para kazanmaya devam edecek yani. Aynı şekilde YouTube videolarım ben uyurken para kazanmaya devam ediyor. Bak bu çok önemli. Arkadaşlar bakın kendinize şu soruyu sorun. Ben geceleyin yattığımda, uyuduğumda para kazanmaya devam ediyor muyum? Edebilir miyim? Uyudu, uy, uyurken bile para kazanmaya devam edecek girişimler başlatabilir miyim hayatımda? Bu çok önemli. Yani sen uyurken bile bir yerden kuruş kuruş da olsa para kazanmaya devam et arkadaşım. Çünkü bu uzun vadeli inanılmaz fark edecek yani. Bir şeyleri büyütüyorsun bu şekilde. E, varlık üretiyorsun. Bunlar ağaç oluyor, büyüyor yıllar içerisinde. Böyle uzun vadeli düşünmemiz lazım. Ama başlarken de ufacık başlamamız lazım. Kendimizi, beynimizi ürkütmeden. Çünkü beyniniz çok korkak yani. Beynimiz, benim beynim inanılmaz korkaktır yani. Ben deseydim ki böyle YouTube'da bin tane video yapacaksın, beynim hemen baştan kaçardı yani. Ama her gün ufak ufak yapa yapa bir baktık, aa binlerce video oldu yani. Bir, aynı şekilde Medium'da ufacık yapa yapa bunun sistemini kurduğum için günlük hayatımda, aa bir bakmışsın bu iş nerelere vardı yani. E, Medium'da mesela kendi ömrü var artık, benden bağımsız ilerliyor yani. E, hani öyle bir şey yapın ki arkadaşlar sizden bağımsız bir sistem olsun yani. O sistemi kurun. Ufacık ufacık bir yerden başlayın.
O sistem kendi kendini büyütecek zaten. Ve vazgeçmeyeceksin. Yani uzun vadeli düşüneceksin. Her ne yapıyorsan, bu bir fidan dikiyorum ben ama bu fidanın büyümesi on sene alacak diye düşün yani. on sene alacak. Bak benim medium'um şu anda ben daha dört yaşında medium'um. Bu medium'un büyümesi, yeşermesi on sene alacak en az. Dolayısıyla benim devam etmem lazım. Aynı şekilde YouTube daha yolun başındayım diye düşünüyorum. dört, dört sene hiçbir şey değil yani. Ee, bir YouTube on yaşıma girsin benim kanalım. O zaman belki bir yerlere varacak yani. Şu anda çok bir yere varamadım yani. Bir on sene daha devam etsem, ha o zaman bir ağaç olacak yani. Bak böyle düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar her şeyde. Biz hemen olsun istiyoruz. Hemen olsun. Yok, öyle bir dünya yok yani. Hemen olmuyor. Yavaş yavaş ağaç diker gibi bu işler. Ee, ve bu şekilde para ağaçları diktiğinizde arkadaşlar internette kuruşlarla kazanacaksınız. Kuruş kazanacaksınız. Ben Medium'da mesela ilk yazılarım üç kuruş, beş kuruş, on kuruş böyle böyle. Sonra bir dolar, işte iki dolar, üç dolar falan. Sonra bir bakıyorsun zaman geçtikçe binlerce dolar oluyor bu. Aynı şey YouTube'da da geçerli yani. Ee, YouTube'da YouTube kanalının para kazanması üç, üç buçuk sene aldı yani. Üç buçuk sene hiç para kazanmadı yani. E bu biraz arkadaşlar bambu ağaçları gibi. Yani bambu ağaçları nasıl mesela dört sene, beş sene hiç yerin altında büyüyorlar, kökleşiyorlar. Sonra beşinci senede birdenbire e, uzuyorlar, viral oluyorlar yani. Bu şeyler de böyle, internetteki emekleriniz de böyle. üç sene, beş sene hiçbir yere varamazsın, bilemezsin yani. Sonra bir bakmışsın doğru kitleyi buldun, doğru yöntemi buldun, doğru şeyi buldun, doğru kanalı buldun. O zaman birdenbire büyüyüverecek ve bir bakmışsın binlerce kişiye ulaşacaksın yani. Belki on binlerce kişiye ulaşacaksın zamanı gelince. Belki de milyonlarca kişiye ulaşacaksın zamanı gelince. Yani ama bütün bunlar uzun vadeli yatırımlar arkadaşlar. Ufacık başlamanız lazım. Ve sizin yolculuğunuzu paylaşmanız lazım. Yani yolculuğumda ben şunları yaşadım, şunlarla cebelleşiyorum, şunları yaşıyorum. Şu engellerle karşılaşıyorum, bunlarla baş etmek için şunları yapıyorum. Kahramanın yolculuğu bu. Yani kahraman da sizsiniz. Ve biz sizi merak ediyoruz. Senin öykünü merak ediyorum ben yani. Kahramanın yolculuğunu merak ediyorum. Sen çamurlara battıysan anlat bize o çamurlara nasıl battın? Neler öğrendin? Nasıl ayağa kalktın? Bu şekilde e, bütün yolculuğunuzu paylaşın arkadaşlar. Hem siz çok şey öğreneceksiniz hem biz çok şey öğreneceğiz. E, bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Güle güle de kızım.